Hatay mutfağından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsun yöresine ait meşhur çakallı menemen yapacağım. Öncelikle 4 adet yeşil biberleri ince ince doğrayalım. 2 orta boy domatesleri kabuklarını soyup ince ince doğrayalım. Tavamıza 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip yağı eritelim. Yağ eriyince içerisine biberleri ilave edip soteleyelim. Sonra domatesleri ekleyip ara sıra karıştırarak pişirelim. İyice piştikten sonra rondodan geçirelim. Ve tekrar tavamıza ilave edip ocağa alalım. İçerisine rendelenmiş kaşar peyniri ve tuz ekleyip 1-2 defa karıştıralım. Sonra aklarından ayırdığımız 3 adet yumurta sarısı ilave edip 1 dakikaya yakın pişmeye bırakalım. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ve pul biber ilave edip ocağı kapatalım.
Evet, şu an çakallı menemen sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.